Merhabalar, Papatyam Orguler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yelek ve süveterlerde uygulayabileceğiniz harika bir modelin yapılışını paylaşacağım. Modelimiz şişle yapılıyor. Modelin yapılışına geçmeden önce kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açık tutmayı unutmayınız. Şimdi modelin yapılışına geçelim. Evet, modelimiz bu şekilde. Tersten görünüş bu şekilde. Ben bu örnekte 38 ilmek başladım. Modelimiz 4 ve katlarından oluşuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane örnek yaptım. 4 kere 9, 36, 2 tane de kenar ilmekle 38 ilmek başladım. 8 sıra fantazi lastik uyguladım. Siz istediğiniz lastik modelini uygulayabilirsiniz. Daha sonra 4 sıra düz yaptım ve modelimin yapılışına geçtim. Şimdi modelin yapılışına geçelim. Burada 4 numara şiş kullandım. Şimdi 3,5 numara şiş kullanacağım. Ve 14 tane 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane ilmek attım şişime. 3 tane modeli göstereceğim sadece. 1, 2, 3, 3 kere 4, 12, 2 tane de kenar ilmekle 14 tane. Şimdi modelin yapılışına başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Ben burada birkaç sıra haroşa yapacağım. Sonra modelin yapılışına başlayacağım. Evet, 2 sıra haroşa ördüm ve 4 sırada düz örgü ördüm. Şimdi modele geçiyorum. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 ilmek sonra tam ortadan 1, 2, 3 tane geriye doğru sayıyoruz. Üçüncüye batıyoruz ve bir ilmek alıyoruz. Böyle bu şekilde 4 tane ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4.
Tekrar aynı yerden tekrar ilmek alıyoruz. Bu ikisinin, bu 4 ilmeğin ortasında, yani ikinci ilmeğin gerisinde bir tane ilmek alıyoruz. Bu şekilde. Tekrar 2 ilmek sonra tam ortadan 1, 2, 3 geriye doğru sayıyoruz. Bir tane ilmek alıyoruz. Bu şekilde biraz ilmeğimizi gevşek bir şekilde alıyoruz. Bu şekilde ve 4 ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine aynı yerden geriye doğru aynı yere batıyoruz. Yine bir ilmek alıyoruz. Bu şekilde tekrar 1, 2, 2 ilmeğin ortasından geriye doğru 3 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, üçüncüye batıyoruz. Bir ilmek alıyoruz. 4 tane ilmek örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar bir ilmek alıyoruz aynı yerden. Aynı yere batıyoruz. Geniş bir şekilde çekiyoruz ilmeğimizi. Ve son kalan bir ilmeğimizi, yani kenar ilmeğimizi düz bir şekilde örüyoruz. İlk sıra bu şekilde. Şimdi ters taraftayız. İkinci sıradayız modelde. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada aldığımız ilmekleri bu kısım ön tarafta bu ilmekleri örmeden şişimize alıyoruz. İpimiz ön tarafta olacak. Ve ortadaki 4 ilmeği örüyoruz ters olarak. 1, 2, 3, 4. Yine bu ön tarafta aldığımız ilmeği yine örmeden şişimize alıyoruz. Yine burada bir tane daha var, onu da alıyoruz. Ortadaki 4 ilmeği örüyoruz. 2, 3, 4.
Yine bu ortadan aldığımız ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Diğerini de alıyoruz. Ortada 4 tane ilmeği ters olarak örüyoruz. 2, 3, 4. Yine bir tane bu örmeden ön tarafta aldığımız ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Ve son ilmeğimizi, kenar ilmeğimizi düz olarak örüyoruz. Bu şekilde. Modelimizde 3. sıradayız. Düz taraftayız. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Buradan çıkardığımız ilmeğin içerisinden ilk ilmeği geçiriyoruz. Bu şekilde. Ve örüyoruz. Diğerlerini de örüyoruz aynı şekilde. 1, 2, 3, 4. ilmeğin üzerinden de diğer ilmeği geçiriyoruz. Ve yine örüyoruz. Tekrar bu ilk ilmeğin üzerinden bu aldığımız ilmeği ilk ilmeğin üzerinden geçiriyoruz ve düz örüyoruz. Diğer iki ilmeği örüyoruz ve dördüncü ilmeğin üzerinden de bu taraftaki ilmeği sağa doğru böyle kaydırıp üzerine geçiriyoruz ve bunu da örüyoruz. Yine bu ilmeğimizi, bu boş olarak aldığımız ilmeği ilk ilmeğin üzerinden sola doğru böyle geçirip düz bir şekilde örüyoruz. Ortada iki ilmeğimiz var, onu da örüyoruz. Dördüncü ilmeğin üzerinden de buradaki ilmeğimizi, boş olarak aldığımız ilmeği dördüncü ilmeğin üzerinde sağa doğru geçirip bunu da örüyoruz. Ve kenar ilmeğimizi örüyoruz. Ters tarafta bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz burada.
Bu şekilde sonuna kadar bütün ilmekleri ters olarak ördük. Şimdi ikinci kısımdayız modelin. Şimdi çapraz olacak şekilde ayarlayacağız modeli. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İki tane örüyoruz. Ve tam bu iki yine 4 ilmeğin ortasına gelecek şekilde bu boşluğu takip ediyoruz. Buradan 1, 2, 3. boşluğa batmış oluyoruz. Ortaya tam iki ilmeğin ortasından geriye doğru boşluğa batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. 4 tane örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar aynı yerden bir ilmek alacağız. Bu boşluğa batıyoruz. Bu şekilde. Yine iki tane ilmek sonra 1, 2, 3 geriye gidiyoruz. Bu boşluğa batıyoruz. Üçüncü ilmeğin olduğu yere bir ilmek alıyoruz. 4 tane düz örüyoruz. 2, 3, 4. Yine geriye gidip bu iki ilmeğin gerisinden aynı yere batıp bir ilmek daha alıyoruz. Ve iki tane ilmeğimizi örüyoruz düz olarak. Bir tane de kenar ilmeğimiz. Bu şekilde. Ters tarafta iki ilmeğimiz var. Kenar ilmeği direkt alıyoruz örmeden. İki ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Burada aldığımız, boş olarak aldığımız ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Ortada 4 tane ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4 ve yine boş olarak aldığımız ilmeği şişimize örmeden alıyoruz. Diğerini de alıyoruz. Yine ortadaki 4 ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine burada aldığımız ilmeği şişimize örmeden alıyoruz. 2 tane ters örüyoruz ve bir tane kenar ilmek.
Bu şekilde. Düz taraftayız. İlk ilmeği örmeden alıyoruz. Bu iki ilmeği de örüyoruz düz olarak. Bu boş olarak aldığımız ilmeği ilk ilmeğin üzerinden bu şekilde sola doğru geçiriyoruz üzerinden ve örüyoruz. İki tane ortadaki ilmeğimizi örüyoruz. Şimdi buradaki ilmeği sağ taraftaki ilmeğin üzerine sağa doğru ilmeğin üzerine geçiriyoruz ve yine bunu da düz örüyoruz. Burada yine ilmeğimizi sola doğru geçiriyoruz, diğer ilmeğin üzerine örüyoruz. İki tane düz örüyoruz ortada ve dördüncü ilmeğin üzerinden diğer ilmeği geçiriyoruz sağa doğru ve örüyoruz. İki tane düz örüyoruz. Bir tane kenar ilmek. Bu şekilde. Ve ters tarafta yine bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Yine şimdi burada yaptığımız işlemi aynı şekilde tekrarlayacağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve iki geriye iki tane ilmekten sonra geriye doğru 3 tane sayıyoruz. 1, 2, 3. Zaten artık boşluklar belirginleşti. Bu boşluğa batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. 4 tane düz örüyoruz. 2, 3, 4. Yine geriye doğru gidip iki ilmeğin ortasındaki aynı boşluğa batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. Tekrar iki ilmekten sonra 1, 2, 3. bu boşluğa batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. 4 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Tekrar geriye gidip aynı ilmek aldığımız boşluğa tekrar batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz.
Yine 2 ilmek geriye gidip ileri gidip 1, 2, 3, 3. boşluğa batıyoruz. İlmeğimizi alıyoruz. 4 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3, 4. Yine geriye gidip aynı yere batıp tekrar bir ilmek daha alıyoruz ve bir tane düz örüyoruz. Ters tarafta yine ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Burada boş olarak aldığımız ilmekleri örmeden şişimize alıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane düz ters örüyoruz. Yine burada aldığımız ilmeği örmeden şişimize alıyoruz. Diğerini de aynı şekilde alıyoruz. 4 tane aradaki ilmekleri ters olarak örüyoruz. Bu şekilde. Diğer tarafta aldığımız ilmekleri burada örmeden şişimize geçiriyoruz ve aradaki 4 ilmeği ters olarak örüyoruz. Ve kenar ilmeğimiz. Kenar ilmeği örmeden alıyoruz. Burada ilk ilmeği, bu boş olarak aldığımız ilmeği ilk ilmeğin üzerinden geçirip örüyoruz. Arada 2 tane düz örüyoruz. Dördüncü ilmeği, bu diğer boş ilmeği de dördüncü ilmeğin üzerinden sağa doğru geçirip tekrar örüyoruz. Bu ilmeği de sola doğru ilk ilmeğin üzerinden geçirip örüyoruz. 2 tane aradaki ilmeğimizi örüyoruz. Dördüncü ilmeğin üzerinden diğer ilmeği geçirip bunu da düz olarak örüyoruz. Aynı şekilde devam ediyoruz. 2 tane aradaki ilmeği örüp bu şekilde. Tersten yine bütün ilmekleri ters olarak örüyoruz.
Bu şekilde modelimiz toplamda 3 sırada oluşuyor. Bir sırada ilmek alıyoruz. Diğer sırada ters tarafta hepsini ters örüyoruz. İlmekleri örmeden şişimizi alıyoruz. 3. sırada bütün ilmekleri üzerinden geçirip örüyoruz. 4. sırada zaten hepsini ters olarak örüyoruz. Bu şekilde bir sıra bu şekilde yapıyoruz. Bir sıra tam çaprazından bu şekilde. Zaten ikinci örnekten sonra belirginleşiyor. Artık bu delikler belirginleşiyor. Aynı yerlere batıyoruz. Böyle modelimiz, yapılışı çok kolay, çok zevkli bir model. Evet, böyle yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.